Selam jelibonlarım, kanalımıza hoş geldiniz. B T S Friends dizisi için çekilen özel bölüme konuk olacak. Bu konuda sanki B T S dizide oyuncu olacak gibi şeyler söylense de öyle bir durum yok. Zaten dizinin oyuncularının bile diziyi çekmeyeceklerini, sadece tekrardan bir araya gelerek sohbet edeceği duyuruldu. Ve bu özel bölüme ondan fazla konuk dahil olacak. David Beckham, Justin Bieber, Lady Gaga gibi çok önemli konukların arasında B T S de var. B T S fiziki olarak oraya gitmeyecek. Sadece Friends dizisiyle ilgili çok kısa bir röportajları gösterilecek. Tabii ki bu durum milyonlarca seveni olan dizide B T S'in gösterilerek daha da tanınması demek. Ayrıca liderimizin hayran kaldığımız İngilizcesi de izlediği Friends dizisine dayanıyor. R M için de mutluluk verici bir an olacaktır. Bu arada McDonald's da Kore'deki şirketlere özenmiş olacak. B T S özel menüsü promosyonu için şöyle bir takvim yayınladı. McDonald's reklam filmi ise yirmi altı Mayıs'ta gösterilecek. İlk olarak çekimlerden sadece üyelerin ellerinin gösterildiği bu fotoğraf paylaşıldı. Bakalım sırasıyla üyeleri kimler doğru bilebilecekler. Yani B T S B T S olalı böyle bir Mayıs ayı geçirmemiştir. Suga tahmin ettiğinizden daha yoğunuz derken de çok haklıymış. B T S ile ilgili doğru bilgiler için sadece videoyu beğenerek desteğinizi gösterirseniz çok mutlu olurum. Hepinizi çok seviyorum. Takipte kalın jelibonlar.